Arkadaşlar merhaba. Eğitim Vadisi Soru Bankamızın ikinci modülündeki çekim ekleri testini çözeceğiz. Test yirmi. İlk sorudan başlayalım. Bu dizelerdeki numaralanmış sözcüklerden hangisinde iyelik eki yoktur demiş arkadaşlar. Başın, senin başın, senin hilali, senin vatandaşın, senin yaşın, senin Levent'sin. Dikkat edersen senin başın, senin vatandaşın, senin yaşın gayet oluyor. Ama senin hilali, senin Levent'sin olmuyor arkadaşlar. Cevabımız iki ve beş olacak. Cevap Ceyhan. İkinci soru. Aşağıdaki cümlenin hangisinde ım, im, um, üm eki ötekilerden farklı bir işlevde kullanılmıştır? Seçmekten seçim, yormaktan yorum, saymaktan sayım, geçmekten geçim. Ama evim dediğimde arkadaşlar buradaki m nedir? Dikkat ederseniz iyelik ekidir değil mi? Cevabımız Balıkesir olacak. Numaralanmış cümlenin hangisinde dendan eki ötekilerden farklı bir işlevde kullanılmıştır? Hemen bakalım. Dandan eki bir bulunma, pardon arkadaşlar ayrılma hal eki olarak bir de nedir? E, tamlayan eki olarak kullanılıyordu değil mi? Ağaçlardan biri dediğimizde dikkat ederseniz ağaçlarından ağaçlarından biri burada tamlayan eki olmuş. Diğerlerine bakalım. Kaymakamdan, bahçesinden, tamburcudan, Aşık Veysel'den dediğimde burada ayrılma hal eki olarak kullanılmış. Ama cevabımız da ne olacak arkadaşlar? Adana olacak. Ağaçlarından biri dediğimde tamlama eki olarak kullanılıyor. Tamlayan ekidir. Cevabımız Adana olacak. Dördüncü soru. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerin hangilerinde alt üstü sözcükler hem yapım hem de çekim eki almıştır? Hemen bakalım. İkisini birden istiyor. Mahallenin dediğimde sadece çekim eki var. Almıştı dediğimde dikkat ederseniz sadece çekim eki var. Yalından, dikkat ederseniz yalından yalnızlık olmuş. Yalnızlıktan yalnızlığı dediğimizde şuradaki belirtme ekidir. Belirtme eki de arkadaşlar çekim eki kategorisindedir. O zaman hem yapım eki hem de çekim eki almıştır. O zaman üç, üçüncü öncül olacak. Yaramaz dediğimde bu da arkadaşlar dikkat ederseniz yaramaz kök halindedir. Uzaklaşırlardı dediğimizde uzdan alacağız. Uzdan uzak dediğimizde isimden isim yapım eki. Uzaktan uzaklaşmak. Dikkat ederseniz arkadaşlar uzaktan isimden fiil yapım eki almış. Almış uzaklaşırlardı dediğimde burada da ne var? Çekim eki var. Hem yapım eki hem de çekim eki almıştır. üç ve beş doğru cevaptır. Cevabımız Edirne olacak. Beşinci soru. Bu cümlede numaralanmış sözcüklerden hangisinde çekim eki yoktur demiş. Kolombiya'nın dediğimde tamlama ekleri arkadaşlar çekim ekidir. Ağaçlarından dediğimde danden ayrılma hareketidir ve çekim ekidir. Toplanmış dediğimde toplanmaktan toplanmış arkadaşlar. Dikkat ederseniz buradaki e, nedir arkadaşlar?
Sıfat fiil ekidir değil mi? Sıfat fiil toplamaktan toplanmış dediğimizde dikkat ederseniz burada yapım eki vardır. Çekim eki yoktur. Öğütmekten öğütücü, öğütücü dediğimizde yapım eki almış. Öğütücünün dediğimizde şuradaki nın dinle çekim ekidir. Dökmekten dökülmek yapım eki arkadaşlar. Yapım eki almış. Döküldü dediğimizde dikkat ederseniz ki kip ekleri de çekim eki kategorisine girer. Cevabımız Ceyhan olacak. Altıncı soru. Aşağıdakilerin hangisinde altı sözcüğün aldığı ek ötekilerden farklı bir işlevdedir? Şimdi bakalım arkadaşlar. A şıkkında sen de onlarla konuşmaktan kaçın dediğimde kaçmaktan kaçınmak arkadaşlar buradaki nedir? Yapım ekidir. Gidin dediğimde siz gidin şahıs eki, terk edin dediğimde siz terk edin şahıs eki, bulun siz bulun, yüzün siz yüzün. Buradakiler nedir arkadaşlar? Dikkat ederseniz çekim ekidir ama buradaki yapım ekidir. Cevap Adana olacak. Yedinci soru. Aşağıdaki cümlelerden hangisinde adın iyi belirtme durum ekini alan bir sözcük kullanılmamıştır? Kullanılmıştır diyor arkadaşlar. Pardon, kullanılmıştır. Hemen bakalım. Kardeş saat yedide okula gitmek için evden çıktı. Taş evin tahta kapısı iyice yıpranmış, delik deşik olmuştu. Ayşe'nin kulağına faytonların tekerlek seslerinin bile örtemediği içli bir türkü geldi. Birkaç ay önce teli duvaklı, davullu, zurnalı gelin edilen genç kız eve dönmüştü. Babası söğüt ağaçlarından yaptığı sepetleri eski çarşıda köylere satıyordu. Söğüt ağaçları dediğimiz arkadaşlar, söğüt ağaçlar şuradaki ı ne olacak? Dikkat ederseniz belirtme ekidir. Doğrudur. Cevabımız Edirne olacak. Sekizinci soru. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili sözcük I, I, U, Ü eki ötekilerden farklı bir işlevdedir? Dişi ardından okula gelmemişti. Neyi gelmemişti arkadaşlar? Neyi gelmemişti? Dişi ardından okula gelmemişti. Gelmeyen kim? O. Neyi ardından? Dişi. Dikkat ederseniz neyi sorusuna cevap veriyor? Belirtme ekidir. Gülleri bırakıp kapıdan uzaklaştı. Uzaklaştı yüklem. Neyi uzaklaştı? Kimi uzaklaştı? Cevap vermiyor. Kitabı çok beğenilse de az satılmıştı. Neyi satılmıştı? Kitabı. Belirtme eki. Neyi etkilemişti? Öyküsü. Neyi vardı? Okulu dediğimizde dikkat ederseniz neyi kimi sorularına cevap veriyorsa, yani cümlede nesne görevi üstleniyorsa belirtme ekiydi. Ama gülleri bırakıp kapıdan uzaklaştı dediğimde neyi uzaklaştı, kimi uzaklaştı cevap vermiyor arkadaşlar. O zaman buradaki belirtme eki değildir. Dikkat ederseniz ne ekidir? İyelik ekidir. Dokuzuncu soru. Bu parçadaki numaralanmış cümlenin hangisinde laleler eki ötekilerden farklı bir işlevdedir? Pencereye vuran rüzgarın uğultusu bir düşmanın ayak sesleri, sesler gibi üzerime doğru geliyordu. Sesler burada çoğul anlam katmış arkadaşlar. Çoğulu. Ahmetler dediğimde dikkat ederseniz Ahmetlerinin evinin yanına esen bu derin rüzgara her an kaptırabilirim. Ahmetler burada akraba, birliktelik bildirmiş arkadaşlar değil mi? Birliktelik bildirmiş. Ee, peşinden ötelere sürüklenebilirim. Ötelere Dahası gökyüzünde akşamın karanlığında yuvalarını bulamayacak ölümcül kuşlar kol geziyor. Yuvaları, yuvalar çoğulluk bildirir. Kuşlar çoğulluk bildirir. Dikkat ederseniz tek farklı olan nedir? Ahmetlerdir arkadaşlar. Dikkat ederseniz burada cevabımız Balıkesir olacak. onuncu soru. Aşağıdaki cümlelerden hangisinde dır eki farklı görevde kullanılmıştır? Çocuklar bu saatte sınavdan çıkmıştır. Dır dil bildirme eki. Baban yorulmuştur, onu rahatsız etme, yorulmuştur. Sorunu ondan başka kimse bilmiyordur. Gazeteyi almıştır. Ondan alıp bana gelir, getir. Durumu başkana bildir. Sonra haber yap. Dikkat ederseniz bunlar arkadaşlar nedir? Bildirme ekidir. Ama bildir dediğimde bilmekten bildirmek dediğimde burada yapım eki görevini üstlenmiş arkadaşlar. Cevabımız Edirne olacak. on birinci soru. Hiçbir zaman erken çıkmaz. Trene hep geç kalırdı. Aşağıdaki cümlenin hangisinde mezmaz eki bu cümledeki işleviyle kullanılmıştır? Hemen işlevine bakalım. Hiçbir zaman erken çıkmaz dediğimde çıkar gençler. Dikkat ederseniz burada geniş zamanın olumsuzudur. Bunu istemiş bizden. Çıkmaz sokak dediğinizde burada sıfat fiildir. Buradaki mazmez sıfat fiil ekidir. Vermez ağaçlar, tartışılmaz konular, olur olmaz buraya geliyor. Toplantıyı terk etmez, düşünceni sona kadar savunur. Terk etmez, terk eder dediğimde burada da aynı şekilde geniş zamanın olumsuzdur gençler. Cevabımız Edirne olacak. on ikinci soru. Bu parçadaki numaralanmış cümlenin hangisinde altı sözcükte çekim eki yoktur demiş. Yaşlarında dediğimizde zaten şurada arkadaşlar dikkat ederseniz hemen çekim eki gözümüze çarpıyor. Daha de e, bulunma hal ekidir ve hal ekleri de çekim eki kategorisine girer. Sıkılgan dediğimizde sıkmaktan sıkılmak, sıkılmaktan sıkılgan, bunların hepsi nedir arkadaşlar? Yapım ekidir. Büyük ihtimalle cevabı bulduk. Cevabımız Balıkesir olacak ama biz diğerlerine bakalım. Kalkmaktan kalkardı, çekim eki var. Olduğunu dediğimizde çekim eki var. Odasında dediğimizde çekim eki var. Cevabımız Balıkesir. on üçüncü soru. Aşağıdaki cümlenin hangisinde ler lar eki ötekilerden farklı bir anlamda kullanılmıştır? Bakalım. Salona girdiğinde bütün tiyatrocular çokluk bildiriyor. Üniversiteler çokluk bildiriyor. Konferanslar çokluk bildiriyor. yirmili yaşlarda dediğimizde yaşlarda dikkat ederseniz aralık bildirmiş arkadaşlar. Burada çokluk anlamı yoktur. Asistanlar çokluk anlamı katmıştır. Cevabımız Denizli olacak. on dördüncü soru. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerin hangisinde hem yapım hem de çekim eki alan yansıma köklü bir sözcük vardır? İlk önce yansıma sözcük var mı? Tek tek bakalım arkadaşlar. Sincapları yakından tanırım. Çocukluğum dağınık, dağlık, yabani bir memlekette geçti. Orada biz çocuklara oyuncak yerine ayı yavrusu, karaca, tilki veya sincap getirirdi. Buraya kadar yansıma sözcük göremedim. Yansıma sözcük neydi? Doğadaki seslerin taklit edilmesiydi. Üst katta sandık odasında dolaplar arasında tilkilerimiz saklanırdı.
Bahçede büyük bir ağacın gölgesinde e, esir bir kartal tayyare genişliğinde kanatlarını germiş, pençelerini tutan koca bir zincir şıngırdatıyordu. Şıngırdatmak yansıma bir sözcüktür. Bakalım hem yapım hem de çekim eki var mı? Şıngırdatmaktan, şıngırdan, şıngır, şıngırdatmak. Şıngır isim kök, isimden fiil olmuş. Şıngırdatır dediğimizde şuradaki d, d de haberdir arkadaşlar. Dikkat ederseniz çekim ekidir. Hem yapım eki hem de çekim eki almıştır. Cevabımız Edirne olacak. on beşinci soru. Aşağıdaki dizenin hangisinde altı isim sözcükte hem yapım eki hem de çekim eki vardır? Hemen bakalım. Toprağın dediğimizde sadece çekim eki almış. Dağlarına dediğimizde sadece çekim eki almış. Kokmaktan koku, dikkat ederseniz yapım eki var. Kokundan dediğimde şuradaki dandan de çekim ekidir. Hem yapım eki hem de çekim eki almıştır. on altıncı soru. Bu dizelerde aşağıdakilerden hangisi yoktur? İkinci tekil kişi eki. Hemen bakalım. Taştın, sürdün dediğimizde, gibisin dediğimde ikinci tekil kişi eki almış arkadaşlar. İsimden isim türeten yapım eki. Hemen bakalım. Yandan dediğimizde yan, isim kök, yandan, isimden isim türeten yapım ekidir. Doğru. İyelik eki. Hemen bakalım. Bir yandan hep böyle taştın, köpürdün, bir yandan cefalı bir ömür sürdün. Fakat ne derece ezildin de ezildin sen dün, şimdi gene tunçtan kalkan gibisin. Ne dursun arkadaşlar? Fiilden fiil türeten yapım eki. Hemen bakalım. Ezmekten ezilmek dediğimde fiilden fiil olmuş arkadaşlar. Fiilden fiil yapım eki almış. Yapım eki görevinde kullanılan den eki yandan dediğimizde arkadaşlar buradaki dan den yapım eki görevinde üstlenmiş. Bu da doğrudur. Cevabımız C seçeneği olacak. İyelik eki yoktur. on yedinci soru. Aşağıdaki dizenin hangisinde fiil çekim eki yoktur? Hemen bakalım. Medeni hayatın nur ırmağına, medeni hayatın nur ırmak, nur, hayat, medeni isim, ezel isim, sustan, sustan almak zorundayız arkadaşlar. Sus isim, ceylan isim gibi isim. Cevabımız Adana olacak büyük ihtimalle ama biz diğerlerine de bakalım. Ey ana toprağı, ey Anadolu, açmaktan açılmak fiil. Hamdolsun her yanın bereket dolmaktan dolu. Yeni bir ay örme, örmekten ördün. Musikisi dağılır, tenha sahile. Hıçkırmaktan hıçkırık dediğimizde evet fiil köktür arkadaşlar. Cevabımız Adana olacak. Son sorumuz. Aşağıdakilerin hangisinde altı sözcük ötekilerden farklı işlevde bir ek almıştır? Yazmaktan yazı dediğimizde dikkat ederseniz fiilden isim olmuş arkadaşlar. Fiilden isim yapım ekidir. Sanat, sanatı dediğimizde sanat isim kök, sanattan sanatı, isimden isim yapım eki. Saymaktan sayı fiilden isim yapım eki. Yapmaktan yapı fiilden isim yapım eki. Ölmekten ölü dediğimizde fiilden isim yapım eki. Tek farklı olan ne olacak? Sanat olacak arkadaşlar. Sanat, sanat isimdir, isim köktür. İsimden isim yapım ekini almıştır. Cevabımız Balıkesir olacak. Soru çözümümüz bitmiştir. Bir dahaki çözümde görüşmek üzere.